Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya'ya karşı ellerindeki seçeneklerin 3. Dünya Savaşı'nı başlatmak ya da Rusya'ya uluslararası hukuku ihlal etmenin bedelini ödetmek olduğunu belirterek, bu ülkeye geniş çaplı yaptırımlar uyguladıklarını ifade etti. Biden, Brian Tyler Cohen'in YouTube kanalına verdiği röportajda, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısına değindi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e ilk kez yaptırım uyguladıklarını dile getiren Biden, "Elimizde iki seçenek var, ya 3. Dünya Savaşı'nı başlatıp Rusya ile tamamen bir savaşa gideceğiz ya da uluslararası hukuku ihlal eden bir ülkeye bedel ödeteceğiz," dedi. Biden, kimsenin Rusya'ya karşı uyguladıkları ekonomik ve siyasi yaptırımların aniden sonuç vermesini beklemediğini, bu yaptırımların etkilerinin uzun vadede görüleceğini kaydetti. Rusya'nın amacının NATO'yu bölmek olduğunu ancak bunu başaramadığını belirten Biden, NATO'nun bir arada durması bir yana, Finlandiya ve İsveç konusunda olanlara bakın, Putin, istediklerinin tam tersi şeylerin yaşanmasına yol açıyor, diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.